Gökçen Havalimanı'na geldim. Bakın aklıma ne geldi. Kim bu Sabiha Gökçen? Kendi halkını acımasızca, hatta keyif alarak katleden katliamcı bir savaş pilotu. Nasıl böyle bir kadının adı İstanbul'da bir havalimanına konulabilir?
Senin gibi cahiller Sabiha Gökçen hakkında doğru bilgiye sahip olmadığınız için şaşırıyorsunuz. Şaşırmanızın sebebi sizin cehaletiniz ve bazı şeyleri yanlış aksettirmeniz.
Sorsan ilk savaşçı kadın pilotu derler. O da değil, çünkü ilk kadın pilotumuz Bedriye Tahir Gökmen'dir.
Şimdi arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Bedriye Tahir Gökmen savaş pilotu değil, yolcu pilotu. Sabiha Gökçen savaş pilotu. Evet, Bedriye Tahir Gökmen Sabiha Gökçen'den bir iki yıl önce pilot olmuş ama gerçek şu ki biz burada savaş pilotunu konuşuyorsak Bedriye Tahir Gökmen değildir. Sabiha Gökçen'dir ilk kadın pilotumuz. Bedriye Tahir Gökmen sivil yolcu pilotumuzdu. Yanlış bilgi aktarıp algı yaratmaya çalışıyor.
Ama Sabiha Gökçen için ilk kadın katliamcı savaş pilotu evet denilebilir.
Bizim milli değerlerimize iftira atarak manipüle etmeye çalışan bu kadın, insanlara yanlış bilgi aktarıp kötülemeye çalışan bu kadın bizim devletimizde öğretmenlik yapıyor. Öğretmen bir insanın milli değerlerimizi kötüleyip çocuklarımıza, gençlerimize, öğrencilerimize bu tür yanlış bilgileri aşılayarak milli değerlere olan itibarımızı zedelemeye çalışıyor. Ve yeni yetişen gençlerimizin milli değerlere karşı olan itibarlarından yoksun bırakmak istiyor. Sen Sabiha Gökçen'i ne kadar tanıyorsun, ne kadar biliyorsun, ne kadar araştırdın daha doğrusu. Ve asıl konumuza gelelim. Sabiha Gökçen hava pilot, asker yani kendisi. Emir komuta zincirine bağlı bir asker. Ona üstler neyi emrederse kendisi de onu yapar. Zamanında olan isyanı dindiremedikleri için havadan müdahale gerekti. Havadan müdahale de doğal olarak bir yere ateş edildiğinde birden fazla yeri etkileyebiliyor. Yani bunu üzülerek söylüyorum. Ülkenin bölünmesini engellemek için Kurtuluş Savaşı'ndan çıkmış bir devletin zaten askeri gücü zayıflamış ve ülkenin bölünmesini engellemek için tarikatçıların isyanına karşı havadan bir müdahale gerçekleşti. Ve burada birden fazla kayıp doğal olarak yaşandı. Ve şunu söylemek istiyorum size arkadaşlar. Bizler Kurtuluş Savaşı'ndan çıktıktan sonra binlerce, yüz binlerce askerimiz şehit olmadı mı? Ya Kurtuluş Savaşı'nda on üç on dört yaşındaki çocuklar bile harba katıldı. Böyle bir savaştan geçtik biz. Ne uğruna? Cemaatçilere, tarikatçılara ülkeyi böldürmek uğruna mı? Biri gelip ülkeyi bölsün, hilafet kaldırıldı desin, din elden gidiyor desin ve iç savaşa sebebiyet yaratsın ve o kişiyi kahraman ilan etsinler. Ama bu zorlu kararı veren komutanlardan sonra bu isyanı dindiren kişi bir şekilde bunların gözünde katil ilan edilsin.